Evet, 2024 tayfa YKS hazırlıklarına başladığımız şu günlerde sizi sınav sistemiyle biraz baş başa bırakmak istiyorum. Sınava dair biraz bakış açınızı geliştirmek istiyorum. Bu yüzden bu videoyu çekmek istedim aslında. Çünkü çoğu öğrenci YKS'nin bizden ne istediğini tam olarak anlamadan bir çalışma ortaya koyduğu için maalesef istediği verime ulaşamıyor. Bundan dolayı bütün öğrencilerime başladığım gibi sizinle de bir bilinçlenme çalışması yapmak istiyorum. Ne bilinçlenmesi hocam diye düşünecek olursan, YKS'nin bizden tam olarak ne istediğini biliyor muyuz? Sınav sisteminin bizden ne istediğini tam olarak anladık mı? Eğer anlamadıysan ve sınav sistemini tam olarak bilmiyorsan yapacağın çalışmalar üzgünüm ki ya eksik ya da yanlış olacaktır. Bundan dolayı bu videoyu sonuna kadar bütün 2024 tayfanın izlemesini öneriyorum. İlk olarak sınav sistemine dair YKS bizden ne istiyor diye soruyorum. YKS'nin derdine bizden ne istiyor acaba? Yani bizim tam olarak YKS'ye dair neler yapmamız gerekiyor? Sadece çalışmak mı? Çalışmak bana kalırsa yeterli değil. Nasıl çalışmamız gerektiğini biliyor muyuz? Sınav sisteminin bizden ne istediğini tam olarak anlarsak, çözümleyebilirsek ona dair bir çalışma da aslında ortaya koyabiliriz. Yani sınav sisteminin bizden ne istediğini anlamadan yapacağımız çalışmalar bazen amacına ulaşamayabiliyor. Burada ne demek istiyorum? Burada şunu anlatmaya çalışıyorum. İlk etapta sınav sisteminin yani YKS'nin bizden ne istediğini anlayan öğrencilerin gerçekten rakiplerinin 1-0 önüne geçtiğini düşünüyorum. Çünkü çoğu öğrenci hala YKS'nin bizden ne istediğini tam olarak bilmiyor. Çoğu öğrenci diyorum, bir oran vermek gerekirse belki %80, belki %90'ı gerçekten bunu bilmiyor. Peki hocam sınav sistemi bizden ne istiyor? Şimdi bazı öğrenciler şunu yapıyor arkadaşlar. Gidiyor TYT'de fizik çalışıyor. Bütün gün fizik çalışması yapıyor ama bütün gün haftalarca belki bu fizik çalışması bir türlü bitmiyor. Fizikten TYT'de gelen soru sayısı 7. Ama öğrenci o kadar çok fizik çalışması yapıyor ki artık belki fizik kusacak ama denemelere girdiğinde, eğer bu videoyu izleyen bir mezunsan hatırlarsın, o kadar çalışmana rağmen denemelerde yaptığı net belki 3 belki 4 oluyor. Şimdi burada yapılan bir hata mı var acaba? Burada yapılan bir yanlış mı var? Ben burada aslında durmak istiyorum. Sistemin bizden ne istediğini doğru anlarsak ona göre bir çalışma izleyeceğiz çünkü. Diğer türlü yapacağımız çalışmalar az önce de söylediğim gibi eksik ya da yanlış olabilir. Bundan dolayı tam olarak bu soru ve bu nokta gerçekten YKS'nin bence kilit noktası. Şimdi öğrenci o kadar fizik çalışmasına rağmen 3-4 net yapıyor. O kadar kimya çalışmasına rağmen kimyada da yine aynı şekilde 7 soru var. Belki 3-5 net yapıyor. Bazen biyolojide de 6'da 0 belki yapmasına rağmen bazı denemelerde 3 net geliyor. Biz bunu mesela bu yıl çok yaşadık. Bir tane öğrencim var. MF'de 50-55 binlik bir sıralama yapmıştı. Bir denemede 6'da 6 yapıyoruz. Bir denemede 6'da 3 yapıyoruz. Hocam dedi ne oluyor? Niye böyle oluyor? Bir sorun yok dedim aslında. En azından biz bütün önlemimizi aldığımız için bir sorun yok diyorum. Bu sonuçların gelmesi de çok normal. Ama önlem almazsak, yani bu 6 netten 3 nete, 2 nete, 1 nete doğru düşüyorsa ve sürekli arz ediyorsa ya da 6 net hiç göremiyorsak burada anormallik var. Yani öğrenci o kadar çalışmasına rağmen 3-4 neti geçemiyorsa. Bazen şu olabiliyor çünkü fizikte 7 net yapmasına rağmen orada da 3-4 nete düşebiliyor.
Bakın eğer 6-7 neti görebiliyorsak problem yok. Düşmek de bu sürecin aslında bir parçası. Bu da normal. Çünkü çok fazla konu var, çok az soru var. Bundan dolayı öğrenci bir türlü o barajı aşamıyor. Peki bizim ne yapmamız lazım? İlk etapta arkadaşlar TYT'ye bir bakalım. TYT'de 40 Türkçe, 40 matematik, geometri, 20 sosyal, 20 fen var. Bütün zamanımızı biz sadece TYT fiziğe, o da burada bakınız 7 7 6 diyelim, fizik, kimya, biyoloji. Eğer biz sadece zamanımızın çoğunluğunu buna ayırırsak büyük pastanın sadece minik bir dilimine odaklanmış oluruz. Bu TYT için çok yanlış, çok eksik bir anlayış olur. Bundan dolayı bizim her gün bir kere Türkçe, matematik çalışıyor olmamız lazım. Ama her gün. Eğer günde 8 saat çalışıyorsan ortalama belki 2 saati, 2,5 saati Türkçe matematiğe ayırmamız lazım. Diğer türlü çalışma bence yanlış çalışma arkadaşlar. Bazı zamanlar fizik kampı yapar gibi sadece fen kısmında fiziğe bakılabilir. Ona yüklenilebilir. Bazı zamanlar biyoloji kampı gibi yapılabilir. Ona yüklenilebilir. Ama sadece tek bir branşa yönelmek gerçekten tehlikeli. Bunu eşit ağırlıkçılar da şöyle yapıyor. Buraya geldiğimizde yine 5'er tane soru var. Tarih, coğrafya, felsefe, din kültürü. Şimdi öğrenciler gidiyor tarihe çalışıyor. Hocam diyor benim tarihim diyor süper diyor öğrenci. Bakıyoruz İslam tarihine kadar gelmiş ve bir aydır tarih çalıştığını söylüyor. Kaç konu eritmiş bu öğrenci? 4 tane konu. Tarih bilimine giriş, ilk uygarlıklar, orta çağ, İslam tarihi. 4 tane 5 tane konu eritmiş ve buradan gelen soru sayısı 1 ya da 2. Matematiğin var mı senin? Matematik çalışıyor musun? Yok, çalışmıyorum. Türkçe çalışıyor musun? 20 soru paragraf çözüyorum. Bu yeterli bir çalışma değil arkadaşlar. Bu yanlış ve eksik çalışma bana kalırsa. Bu yüzden eğer bu noktayı anladıysanız yani çok önemli bir noktayı bence kavramış olursunuz ve rakiplerinizin 1-0 önüne geçersiniz. Bu daha da tabii ki de uzayacak ama ben birinci soru üzerinden çok fazla durmak istemiyorum. İkinci meseleye geçmek istiyorum. Rekabet yükseliyor. Şimdi yks bizden ne istiyor sorusu gerçekten çok önemli. Hani belki tek başına, başlı başına yarım saat 40 dakikalık bile bir video çıkabilir. Eğer bununla alakalı daha fazla detay isterseniz yorumlar kısmında paylaşın. Belki sadece bununla alakalı bir bilinçlenme çalışması yapabiliriz arkadaşlar. Şimdi gelelim ikinci soruya. Şimdi gelelim ikinci maddeye. YKS'de rekabet her geçen yıl artıyor. Geçen yıl 2,5 milyon kişi girdi. Bu yıl 3 milyonu geçti. Gelecek yıl 4 milyon olacak. Ve bu 4 milyonun bir kısmı 12. sınıflardan olacak. Ve aynı zamanda sağlam 40 binden 30 binden mezuna kalan öğrenciler olacak. Bizde bile bu yıl 20 bine giren bir öğrencimiz var. Acaba hocam mezuna mı kalsam diye düşünüyor. Ben 2024 tayfanın rakibi olmasın diye göndermeye çalışıyorum. Çünkü iyi bir öğrenci. Sayısalda ilk 5000'lik belki bir öğrenciydi ama sınavda normalde yapmadığı birkaç hata yapmış. Bundan dolayı 20 bine girmiş. Ama bu öğrenciyi bile biz, belki bu öğrenci mezuna kalmayacak ama bu öğrenci gibi gerçekten binlerce öğrenci mezuna kalacak. Bundan dolayı rekabetin yükseldiğini siz zaten benden çok iyi biliyorsunuz. Mezuna kalan öğrenciler de bundan dolayı zaten Bir ton tereddüde düştü. Acaba kalsam mı gitsem mi, ne olur, daha mı iyi olur, daha mı kötü olur? Şimdi arkadaşlar rekabet yükseliyor. Böyle bir gerçek var. Bundan dolayı bizim çalışmalarımız önceki çalışmalarımıza göre çok daha fazla olması lazım. Yani olabildiğince performansı arttırman lazım. Bazı öğrenciler bu çok çalışmayı farklı anlıyor. Çok çalışma benim için, bir mezun için her gün istikrarlı 9-10 saatlik çalışma anlamına geliyor. Bu bazen tabii ki de 8 saatlere düşebilir ama ortalama 9 saatlik bir çalışma her gün kesinlikle bir mezun öğrencinin ve açık liseye geçen öğrenciler için de yine 9-10 saatlik bir çalışma kesinlikle yapılması gerekiyor. Diğer türlü arkadaşlar günlük ben hocam 4 saat çalışıyorum ama 9 saatlik verim alıyorum diyen öğrenciler oluyor. Kesinlikle ben bu öğrencilerin ne demek istediklerini anlıyorum ama onlar kendilerini belli bir noktada sınırlandırdığı için aslında istediğim şeyi tam olarak anlamamış oluyorlar. Benim burada bahsettiğim şey maksimum çalışma. Yani maksimum düzeyde performansı artıracağız ve maksimum düzeyde verim alacağız. Ben hocam 4 saatlik ders çalışıyorum, 8 saatlik verim alıyorum diyen öğrenciler artık vicdanlarını mı rahatlatmak için bunu söylüyor? Daha fazla çalışamayacaklarını düşündükleri için mi bunu söylüyor bilmiyorum ama bu kafadan, bu psikolojiden ben çıkmalarını öneriyorum. Madem öyle sen git 9 saatlik çalışma yap, 12 saatlik çalışana göre verim al. Benim burada söylemeye çalıştığım şey bundan dolayı çok fazla çalışmamız gerektiği aslında. Verim bundan sonra geliyor arkadaşlar. Önce çok çalışacağız. Çok çalışmamız gerekiyor artık. Daha önce belki hiç 9-10 saatlere ulaşamadın ama bu mümkün. Mümkün olmasa ben zaten burada bunu anlatmaya çalışmam. Ama neyle mümkün? Nasıl mümkün hocam? Doğru çalışma yöntemleriyle mümkün. Stratejik çalışma yöntemleriyle mümkün. Eğer bir öğrenci gidip günün 9 saatinin 7 saati tek bir derse çalışırsa, teraziyi dengeleyemezse, diğer derslere ağırlığını veremezse bu da yanlış olur. Benim burada bahsettiğim şey bütün derslere çalışabilmek. Eğer tabii ki de sayısalcıysan sosyali sona bırakabilirsin. Eşit ağırlıkçıysan matematiği, Türkçeyi, edebiyatı bitirmeden ya da tarihi, coğrafyayı tam anlamıyla bitirmeden TYT başlamayabilirsin. Onları belki birazcık öteleyebiliriz. Ama burada ana derslerimizi bitirmemiz lazım. Ana dersten kastım bir eşit ağırlıkçının Türkçe matematiğine, edebiyatına, tarihine gerçekten yüklenmesi lazım. Tek bir derse bütün gün 5 saat tarih çalışmanın bir anlamı yok. Bütün gün sadece 4 saat, 5 saat edebiyat çalışmanın bir anlamı yok. Bazı zamanlar belki kamp tadında öyle çalışmalar yapılabilir ama rutin olarak yapılan bu çalışmalar bazı derslerde gelişmenizi, bazı derslerde ise gerilemenize neden olacak. Bundan dolayı çalışmalarınızı yaparken YKS müfredatını unutmamak lazım. Peki hocam ben çok çalışınca olur mu bu iş? Olur. Ama aynı zamanda stratejik çalışmamız lazım. Şimdi çok çalışmayı başardık. Eğer bununla alakalı, çok çalışmayla alakalı daha fazla içerik isterseniz arkadaşlar Instagram sayfamıza bir göz atmanızı istiyorum.
Biz 9-10 saat öğrencilerle nasıl çalışıyoruz? Mutlaka bir göz atın. Orada paylaştığımız içeriklerle biraz daha kafanızda bir şeyler şekillenebilir. Çok çalışmanın yanı sıra stratejik çalışacağız. Stratejik çalışma ne demek? Burada arkadaşlar stratejik çalışmanın en önemli noktası tekrar. Çoğu öğrenci konuları yetiştirmeye çalışıyor. Çoğu öğrenci konuları sınava kadar, sınava belki son 1-2 gün kala bile hala son konuları çalışmaya gayret ediyor ve konuları bitirmeye çalışıyor. Doğrusal bir ilerleme, yani konuları sürekli ilerletmeye çalışma, hiç geriye dönememe maalesef buralarda öğrendiğiniz konuların silinmesine neden olacak. Bize ulaşan çoğu mezun öğrencinin bazı dosyalar gönderiyoruz, öğrencilere dolduruyorlar. Onların bir röntgen filmini çekiyoruz akademik olarak. Neler yapmış, şimdiye kadar nerelerde hata yapmış, nerelerde doğru çalışmış, nerelerde eksik çalışmış, onun bir incelemesini yapıyoruz. Benim gördüğüm şey şu: çoğu öğrenci şu tekrar meselesini anlamıyor. Çoğu öğrenci bu tekrar meselesini tam anlamıyla yapamıyor. Neden? Çünkü konulara ayıracağı zamanı bilmediği için var olan zamanını ya yanlış zaman yönetimiyle ya da yanlış çalışma yöntemleriyle maalesef konuları bile yetiştiremiyor. Yetiştiremediği için de tekrara dönemiyor. Tekrara dönemediği için de burada öğrendiği konuları unutuyor. Burada bir örnek verelim arkadaşlar. Bir öğrenci biyolojiden, AYT biyolojiden örnekle ilerleyelim. Eylül ayında sinir sistemi çalışmış olsun. Sinir sistemi, endokrini Eylül ayında çalışmış olsun. Eğer bunu dönem içerisinde bakınız bu konuları ilerletmesi lazım. Aynı zamanda ilerlerken geçmiş konuları da alması lazım. Yani öyle bir denklem kurması lazım ki ne ileriye gitmekten kendini alıkoysun, yani geriye düşmesin, ne de geçmişteki konuları unutsun. Böyle bir denklem kurarak ilerlemesi lazım. Çünkü biyoloji zaten Haziran ayına geldiğinde sinir endokrini sen tekrar etmezsen 1-2 tekrardan da bahsetmiyorum. Belki 7 kere tekrar etmen lazım. Belki 10 kere tekrar etmen gerekecek bu konuları. Hocam nasıl yapabilirim? Mümkün arkadaşlar. Gerçekten mümkün. Mümkün olmasa bunu burada anlatmaya çalışmam zaten. Çünkü önemli olan bir konuyu bir kere alıp sonra bir kere daha tekrar etmek değil. Bazı öğrencilerde sinir sistemi belki bir kere konu tekrarıyla oturur. Bazılarında iki kere oturur. Bazılarında belki 3 kere oturur. Bazılarında 5 kere oturur. Ben az önce vermiş olduğum örnekteki öğrenciyi şöyle hatırlayacak olursam sinir endokrini belki biz 7-8 kere dönem içerisinde tekrar ettik. Fazlası vardır, eksiği yoktur. Bundan dolayı arkadaşlar stratejik çalışmamız lazım. Düz doğrusal bir ilerleme sizin işinize gelmeyecek. Sadece ders çalışmak sizi kurtarmayacak. Bir, gerçekten çok çalışacağız. Öyle çalışacağız ki bu yıl bu işi bitirecek şekilde çalışacağız. Kendimizden emin, maksimum performans ve stratejik çalışmalarla çalışmalarımızı güçlendirmeye gayret edeceğiz. Tekrarsız bu iş olmuyor. Neden biliyor musun? Çünkü AYT biyolojide 13 soru var. 13 sorunun yaklaşık olarak 6-7 tanesi sistemlerden geliyor. Geri kalan 6-7 tanesi de 12. sınıftan geliyor. Yani çok fazla konu var, çok az soru var. Bundan dolayı konu başına düşen soru sayısı 1 bile değilken konuları bizden çok iyi öğrenmemiz, çok iyi tekrar etmemiz ve sınav anında onu yapmamız bekleniyor. Hangi konu için söylüyorum? Mesela endokrin için. Endokrinden bir tane soru gelecek sınavda arkadaşlar. Şu an endokrin çalışıyor olmamızın nedeni Endokrini sınav anında yapma isteğimizin olması. Sınav anında yapmak istememizden dolayı şu an endokrin çalışıyoruz. Tamam, şu an endokrin çalıştık ama 3 ay sonra, 2 ay sonra, 2 ay içinde daha doğrusu bunları tekrar etmezsek bunlar silinip gidecek. Bundan dolayı arkadaşlar YKS hazırlık sürecinde aslında bütün bu anlattıklarım sınav sisteminin, YKS'nin bizden ne istediğiyle alakalı. Burada bütün anlattıklarım çok ve stratejik çalışma, YKS'nin bizden ne istediğiyle alakalı. YKS'nin bizden ne istediğini doğru anlarsak, doğru yöntemlerle çalışırsak hiçbir sorun yaşamayız. Öyle bir çalışma yapın ki arkadaşlar, çalıştığınız hiçbir konudan soru kaçırmayın. Bizim iddiamız bu aslında. Ben bir konuya mı çalıştım? Sinir sistemine mi çalıştım? Gazlara mı çalıştım? Ya da İslam tarihine mi çalıştım? Ben bu konuların hepsine öyle çalışmam lazım ki sınav anında yapabilelim. Çünkü sınavda bu konulardan bir tane soru gelecek. Eğer şu an biz o motivasyonda değilsek, eğer biz şu an çalıştığımız bu konuyu sınavda yapamayacağımızı düşünüyorsak o konudan zaten soru kaçırırız. Eğer sorularınız olursa arkadaşlar yorumlar kısmında mutlaka paylaşın. Zaman buldukça yorumlara dönüp cevaplar vermeye çalışıyoruz. Kanala destek vermeyi de lütfen unutmayın.